Ya da O B açıortaydır diyebilirim. Bakalım örnek sorularımıza bakalım. Örnek bir demişiz. Ne diyoruz? B C A B D'nin açıortayıdır. Yani B C ışını A B D açısının açıortayıdır demiş. A B D açısının ölçüsü kaç dereceymiş? yüz derece. S yani C B D açısının ölçüsü C B D açısının ölçüsü ise iki x eksi otuz olduğuna göre demiş. X açısı kaç derecedir? Şimdi B C ışını bizim A B D açımızın neymiş? Açıortayı. Açıortay ne demek arkadaşlar? Şu açıyı açıyı iki eş parçaya bölecek. Yani şurasıyla şurası birbirine eşit olacaklar. E bu açının tamamı için ne demişti? A B D açısı. A B D açısı kaç dereceydi? yüz derece. E ben bunu iki eş parçaya böldüğümde burası kaç derece olur o zaman? elli derece. Burası da yine elli derece olur. Sonra bize demiş ki C B D açısı iki x eksi otuz. E C B D açısı iki x eksi otuz kaç dereceye eşit? elli dereceye. Eşittir elli diyeceğim. E şimdi burada da denklem çözeceğim. Ne yapacağız? X'i bulmaya başlıyoruz. E, X'i bulmak istiyoruz. Ne yapacağım? Yalnız bırakmaya başlayacağım. E dolayısıyla iki x eşittir. otuzu buraya attığım zaman ne yapıyordu? Artı olarak geçiyordu. O zaman iki x eşittir seksen. X'i yalnız bırakacağım. Çarpım durumundaysa iki ne yapıyorum? Bölüyorum. Böldüğümüzde de x eşittir kırk derece.